Ben asla CEO olmam, benden asla CEO olmaz gibi bir noktadaydım. Şu an diyorum ki yani ne oluyor ki CEO olunca, benden de CEO olur. <laughs> Keselim burayı.
Hani insanların gerçekten özgürce konuşabildiği, her türlü sesin üst yönetime ulaşabildiği bir sistem kurmak isterdim.
Vehbi Bey'in bir anayasası var. Devletim ve ülkem varsa ben de varım. Ben de bu ilkeyle yola çıkarak kesinlikle Türkiye'deki yaşayan insanlar için bir şey yapmak isterdim. Mesleki eğitim merkezleri kurardım. Trendleri yakalayan ve yeni meslekleri yakalayan bir merkez olurdu. Dijital tarım nasıl yapılır? Siber güvenlik uzmanı nasıl olunur? Veri madenciliği nasıl yapılır? Bunların eğitimi verilen, işin ehli olan insanların tecrübelerini aktardığı bir ortam kurardım.
Hiyerarşinin tamamen ortadan kaldırılmasını isterdim açıkçası.
Müzikle ilgili, sanatla ilgili aktivitelerin tüm kuşakları aynı çatı altında birleştirici özelliğe sahip olduğunu düşünüyorum. İnsanlar bu hiyerarşiyi hani görmezden gelip daha birbirine yakınlaşacağı bir ortam olurdu.
Topluluğun şöyle bir gücü var yani. Gerçekten insanları bir şeylere kanalize edebilme gibi bir gücü var.
Koç topluluğu olarak toplumsal cinsiyet eşitliğine çok önem veriyoruz. Ama toplumsal cinsiyet eşitliği sadece kadın erkek eşitliği demek değil. Günümüzde çok fazla anlamlar kazanmaya devam ediyor. Bu noktada da LGBT+ ile ilgili mutlaka ve mutlaka bir çalışma yapmalı. En basitinden sosyal medyada Koç logosunu Pride Month'ta gökkuşağı renklerinde yapabilir.
Uyguladığımız birçok şeyi aslında sanal dünyada yapıyor olacağız.
Metaverse diye bir şey yaratılıyor. Bilmiyorum ne zaman Metaverse'e gireceğiz, ne zaman o VR gözlükler artık hep yanımızda olmaya başlayacak. Onu bilmiyorum ama çok yakın bir vade bence. 2-3 sene gibi bir şey belki kalmayacak bile. Mesela gideceğiz, arkadaşlarımızla Metaverse'de Eminem konserine gideceğiz. Hepimiz başka şehirlerde olacağız ama aynı konsere gidiyor olacağız.
Uzaya seyahat günümüzde denenen bir şey aslında. Gelecekte de tur rehberliği gibi uzay rehberliği de olacağını düşünüyorum bu doğrultuda.
Baktığımız zaman şimdi teknoloji ilerliyor. Zaten işimizin birçoğunu bu kısma devretmiş olacağız. İnsanın istekleriyle makinenin yapabilecekleri arasındaki deneyimi tasarlayacak şeyler olacak aslında bence. Birazcık daha bizim insani özelliklerimiz, yetkinliklerimiz daha anlam kazanacak.
Yapay zeka etiği ve iş ahlakı gibi konularda yeni mesleklerin yaygınlaşacağını düşünüyorum.
Bir kere artık Metaverse üzerinden NFT alacağız. Metaverse esnaflığı diye bir şey başlıyor şu an. Ki bu bence çok önemli bir meslek olacak gelecekte.
Bir noktada muhtemelen kripto ile ticaret yapmaya başlayacağız. Kripto riski çok yüksek bir şey. Şu an mesela TL ile, euro ile, dövizle vesaire ticaret yapıyoruz. Onun riskine birileri bakıyor, görüyor, forecastliyor. Ama kriptoyu şu an kimse forecastleyemiyor. Muhtemelen böyle riski yöneten, riski anlayan başka sektörler çıkacak.
Tamamen ofise dönülmez umarım. <laughs>
Verimimin ofisteyken daha az olduğunu düşünüyorum. Evden daha verimli çalıştığımı düşünüyorum.
Ya ben biraz gelenekselim galiba. Ben ofise gitmeyi seviyorum. Yani ekip ruhunu ofiste olduğunu düşünüyorum.
Topluluktan kopmam için bir <laughs> sebep olabilir belki bir noktada. Kritik bir konu. Ben aslında bunu deneyimliyorum şu an. Şubat 2020'de başladım Entek'te uzun dönem stajyer olarak ve bir ay sonra ilk resmi Covid vakası açıklandı. O yüzden benim bütün gerçekliğim zaten uzaktan çalışma üstüne.
İnsanlar artık uzaktan çalışma diye bir olguyu fark ettiler ve bu iş değiştirirken bile tercih sebebi olmaya başladı.
Özgür bir çalışma modeli tercih ederdim ben. Bir gün istediğimde ofise gideyim, bir gün istediğimde evden çalışayım, bir gün başka lokasyonda çalışayım. Bu kararı bana versin şirket isterdim.
Potansiyelimi değerlendirememek ve iyi bir yere gelememek beni kaygılandırıyor. Bunun için de kendimi daima geliştirerek devam etmeye çalışıyorum.
Kaynak yetersizliği hepimizin de farkında olduğu enerji kaynaklarının, tarım ürünlerinin, su kaynaklarının yetersiz olması ve kaynakların gitgide azalması beni gerçekten kaygılandırıyor.
Sürdürülebilir dünyanın devam ettirilebilmesi konusu kaygılandırıyor. Her ne kadar teknoloji, veri, dijitalleşme işin bir parçası olsa da gün sonunda dünyada yaşayacak olan bizleriz ve tüm canlılar. Ve burada sorumluluk insandan geçiyor.